Rektosel, kalın bağırsağın rektum adı verilen son bölümünün vajina yani kadınlık organı ya da hazne içine doğru fıtıklaşmasıdır. Bu bazen basit makat sarkması şeklinde erkeklerde de nadiren görülür ama asıl olarak kadınların hastalığıdır. Burada rektoselin meydana gelme sebebi ağırlıklı olarak rektum dediğimiz kalın bağırsağın son bölümü ile vajina yani hazne arasında yer alan duvar şeklindeki bir yapının zayıflaması ve bundan dolayı da kalın bağırsak bölümünün rahatlıkla vajina içine doğru ilerleyebilmesidir. Bu duvarın zayıflamasında başlıca doğumlar, bazı yaralanmalar, aşırı kabızlık, aşırı ıkınma gibi sorunlar altta yatabilmektedir. Bu tür nedenlerden dolayı bu kalın bağırsak bölümünün hazne içine doğru ilerlemesinin başlıca bir takım belirtileri vardır. Bu belirtiler cinsel temas sırasında şiddetli ağrı, vajinadan hazneden dışarıya kan gelmesi, kişinin vajinadan kalın bağırsağı parmağıyla ittirerek dışkılamayı yapabilmesi, başka türlü normal koşullarda dışkılama yapamaması gibi bir takım belirtiler gösterirler. Bu rektosel sorunu başlangıçta dışkının çıkışını ayarlayacak bir takım basit ilaçlarla dengelenmeye çalışılır. Ancak bu tür ilaç tedavileri başarılı olmazsa o takdirde cerrahi yolla yani ameliyatla bu sorunu düzeltmek gerekir. Rektosel onarımı ya hazne tarafından yani vajina içinden ya da anal yol dediğimiz makat içinden tedavi edilebilir. Vajina içinden tedavi edilecekse bu konunun uzmanlık dalı kadın hastalıkları ve doğum olmakta. Anal bölgeden tedavi edilecekse bu konunun uzmanlık alanı genel cerrahi ve özellikle de koloproktoloji dediğimiz kalın bağırsak cerrahisiyle uğraşan genel cerrahların uzmanlık alanına girmektedir. Bu tür fıtıklar bazı durumlarda çok büyük, çok geniş bir alanı kapsıyorlarsa o zaman bazen hem vajina hazne hem de makat yani anüs bölümünden çift taraflı olarak çalışmak ve bunları o şekilde onarmak gerekebilir. Hepinize sağlıklı ve sorunsuz günler diliyorum.